Yavrusu gibi dağıldı herkes. Vallahi bu sessizlik beni çok geriyor abla ha.
Anam babam büyü yaptırmış ya baya baya. Seher Hanım canını okuyordu şimdi Hatice'nin.
Kız abla bunlar beraber yaptırmış olmasın?
Yok, hayır. Yok, Seher Hanım yaptırmaz. Kız bir kere günah var. Sen de günah alma ha. Aman diyeyim, kış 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 kış.
Vallahi bilmiyorum abla. Yani Seher Hanım kızsaydı lafı sokup çoktan gelmişti. Bak hala yok ortada. Demek ki teselli ediyor kızı. Zaten bu Seher Hanım da dediğim dedik çaldım düdük ha. İlla Hatice'ye gelin yapacak.
Yani aslında çok da haksız sayılmaz. Yeni gelin böyle biraz dandun. Yani ne yol biliyor ne yordan biliyor. Gelen gideni arattı vallahi ya. Bir huzurumuz vardı şu evde.
Aman Atalı'nın Üsküdar'ı geçmiş. Siz hala neyin peşindesiniz ben anlamıyorum ki. Hayır buna torun verecekler zaten yakında da. Ona da sen izin verme. Basıp duruyorsun çocukları.
Kız tam unutmuştum, Allah cezanı kaldırmasın. Nereden çıktı o?
Aklımda benim onları.
Sen bu kovayı niye kaldırmıyorsun? Git onu kaldır, ortalığı toparla hadi.
Tamam tamam. Hamam tası da gümüşten, yani çıkmış o işten.
Geliyor terlik.
Beni o işe alıştır. Ay, gelin hanım. Nereye diyeyim Seher Hanım sorarsa?
Bilmiyorum. Hiçbir şey demedi dersin.
Hı.
Aslı Hanım, buyurun bundan sonra ben sizi götüreceğim.
Anlayamadım.
Aslıcığım, Seyit Bey'le tanışın. Artık bundan sonra nereye gitmek istersen o seni götürüp getirecek.
Sebep? Gardiyan mı diktiniz benim başıma?
Onu kocana sorarsın. Bu onun sürprizi.
Teşekkür ederim. Ben kendim giderim.
Bu bir seçenek değil Aslı. Mehmet bu aracı kullanmanı rica etti.
O bilir. Ben annemin evinde de şoför kullanmadım.
Ama burası kocanın evi. Başkası olsa kıymet bilir. Seyit Bey, gelinimiz size emanet.
Anlaşıldı efendim. Buyurun Aslı Hanım.
Apar topar toplantıyı da dağıttık. Biz bu ihale işini bir daha mı düşünsek? Hayırdır enişte, sesin çıkmıyor, bir sıkıntın var. Biz nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün dedim ya. Nevzat.
Peki.
Ve onu herkesten, gerekirse kendi ailesinden bile koruyacağım.
Kendi ailenden nasıl koruyacaksın?
Tamam, seni kızdırmak için yaptım.
Başardın da. Benim kararım kesin.
Öyle mi? Ya o kız ya biz. İşte bu kadar.
Hatice. Hatice. Ne yapıyorsun kızım?
Başım ağrımıştı da.
Kız sen niyetli değil misin? Gitti sen de kafayı iyice ha.
Doğru diyorsun.
Hatice. Baban var ya, dün gece deli divane dolandı durdu. Ben de sen öyle. İçimize dert oldu kızım senin halin. Ama sen de erkenden koyverdin kendini. Baksana şu olanlara. Ben de dedim babana kalk yürü gidelim diye. Ama adam da haklı. Bunca acının gözyaşının hesabı ne olacak diyor. Bak kaç yıllık kocam daha bir gün ağladığını görmedim. Ama baba yüreği işte. Dayanamadı kızının acısına. Sabret diyorsa sabret kızım. Vardır bir bildiği. Bak inan bana. Sana bir zorsa bize iki zor susmak. Ama bak sende de var hata ha. Sen de bize dedin ki Mehmet Boğaz'da düğün istiyor, odur budur. Sen de bizi yanlış yönlendirdin. Hayır bilsek ona göre işi sıkı tutardık. Aman. Tamam. Tamam canım tamam. Bitti gitti. Ama bak şş. Toplanma kendini artık tamam mı? Ya bir fettana mı yenileceksin? Bak biz hancıyız biz. O yolcu. Tamam.
Aklım sende.
Seviyeleri doğru ayarlayalım. Aşağıda mesela. Göz hizasında olacak. Hakan, biraz da burayla ilgilenirsen.
Tamam anneciğim.
Şunlara da bakın.
Aslan'ın okulundan aradılar. Bu ayın ödemesinin iadesi geldi efendim.
Aa, neden? Bir bağla bana ver.
Tabii ki.
Şu özellikle.
Alo. Bir dakika. Buyurun efendim.
Sağ. Alo. Merhaba müdür bey. Ödeme yapılamamış. Geri gelmiş. VAP gruplarından da çıkarmışsınız beni. Ne o? Siz de mi kızımın eğitim hayatından dışlıyorsunuz beni evlendi diye? Pardon? Ne? Bir dakika, ne demek bu? Abi böyle saçmalık olur mu? Ne demek yapacak bir şey yok? Siz nasıl bir eğitim kurumusunuz? Ayrıca benim kızım küçük değil ki. Reşit 18 yaşını bitirdi. Sizi dava edeceğim. Hepinizi dava edeceğim tek tek. Böyle saçmalık olmaz.
Ne oluyor anne?
Aslı'yı okuldan atmışlar.
Nasıl?
Bayağı evlendi diye okuldan atmışlar. Neden her şeyi en son ben duyuyorum acaba? Açmıyor aslan.
Merhaba.
Çok yanlış bir zamanda geldin. Alanur Hanım ateş püskürüyor. Şimdi zamanı değil.
Ateş püskürmediği bir zamanı bulmak zor. Sıkıntı yok.
Mehmet, neden laftan anlamıyorsun? Zamanı değil diyorum.
Tatsızlık çıkarmaya gelmedim.
Mehmet, müsait değil diyorum. Dursana.
Hoş geldin. Ben de seni arıyordum. Tamam Hakan, sağ ol.
Sakin bir yerde biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi mi aklına geldi konuşmak?
Alanur Hanım, siz ne yapıyorsunuz? Neden anneme bu şekilde bir mesaj attınız?
Ben en azından kızıyla ilgili uyarıyorum onu. Siz ne yaptınız?
Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Ama siz uyarmadınız. Ortalık karışsın istediniz. Bana gelip usulüyle anlatabilirdiniz bunu.
Sen ne anlatıyorsun Mehmet? Sen ne anlatıyorsun? Ne usulünden bahsediyorsun? Usul ne? Suratında tek bir üzüntü kırıntısı yok. Kızımın hayatını mahvetmişsin. Sen ne anlatıyorsun?
Biz birbirimizi seviyoruz.
Tamam. Seven insan şu kadarcık da olsa sevdiğini düşünür. Öyle okulundan etmez.
Ne okulundan bahsediyorsunuz?
Aslı'yı okuldan atmışlar. Siz ne cüretle böyle bir şeyi benden saklıyorsunuz?
Aslı'nın raporu var. İzinde. Haftaya başlayacak okula.
Sen öyle san.